Selamun Aleyküm. Hayırlı günler diliyorum. Allah'ın selamı,
Aleyna ve aleyküm. Evet.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Evet.
Bir çat kapısı muhabbetimizde daha yine sizlerle beraberiz. Bugün yine değerli bir misafirim var. Sizlerle, sizlerin huzurunda onunla muhabbet edeceğiz inşallah. Bakalım onun nahiyesinden, onun cephesinden neler yapılıyor, neler yapıyor, neler hedefliyor. Bugünkü misafirimiz ÖZGÜR ASLAN Hocam, Denizli Merkezefendi Vaizi. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet Ahmet Hocam hoş bulduk. Allah razı olsun. E, tüm izleyenlere de selam olsun inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Hocam e, öncelikle e, bu muhabbet, çat kapı muhabbetimizi kabul ettiğinizden dolayı ve misafirlerimizle buluşmayı kabul ettiğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ahmet Hocam maşallah sizin e, yani bu şeylerinizi görüyorduk. Bugün bize de sıra geldi. Biz de mutlu olduk, memnun olduk. Allah razı olsun.
Eyvallah. on beşincisi size nasip oldu e, inşallah.
Evet. <laughs> Eyvallah.
Daha önce e, Facebook'ta gerçekleştiriyorduk bunu. Bir evimizde YouTube'da olsun diye bu programımızı da e, YouTube'a aldık e, elhamdülillah. Hem buradaki e, aboneliğimizi de canlandırarak inşallah yine abonelikten sonra bu şekilde ikili görüşmeleri YouTube'da da e, yapabilir hale geleceğiz. E, onun için de burayı biraz canlandıralım diyoruz inşallah.
İnşallah Allah muvaffak etsin.
Amin inşallah. Evet, e, ÖZGÜR ASLAN kimdir? Misafirlerimize önce bir bahsedelim. Ondan sonra muhabbetimize devam edelim hocam. Buyurun.
Hocam kısaca ÖZGÜR ASLAN, e, Muğla Köyceğiz doğumluyum. E, fakat Denizli Acıpayam hafızlığım, İmam Hatip Ortaokulum e, Denizli Acıpayam'da devam ettim. E, daha sonra Muğla İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum iki bin iki yılında. Muğla Milas'ta göreve başladım. iki bin altı yılında İzmir İlahiyat'a geçiş yaptım. İzmir İlahiyat mezunuyum iki bin on. E, tefsir alanında yüksek lisans yaparken e, Denizli'ye vaiz olarak iki bin on dörtte tayin oldum. Tekrar Denizli'ye rücu etmiş olduk. E, ilçelerde görev yaptım uzunca bir süre, yedi yıla yakın. E, Beyağaç ilçesinde üç yıla yakın, e, dört yıla yakında Denizli Acıpayam ilçesinde görev yaptıktan sonra Temmuz ayı on beş itibariyle e, Merkezefendi ilçesinde görev yapmaktayım.
Hayırlı olsun hocam inşallah. Ee, başarılar diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Şimdi e, Acıpayam'ı mı soralım? Merkez Efendi'de durumlar nasıl? E, Denizli'den misafirlerimize biraz bahsedelim.
<laughs>
E, Merkez Efendi Denizli'nin merkez ilçelerinden birisi. Biraz ondan e, bahsederseniz memnun oluruz hocam.
Evet. Artık Merkez Efendi diyebiliriz yani. Çünkü bayağı oldu. Temmuz ayından beri Merkez Efendi'deyiz. E, Merkez Efendi ilçesi merkez ilçe olması hasebiyle büyük bir ilçe. E, yani Müftü Hocam'la da beraber e, bayağı bir çalışmalara imza attık. Tabii salgın süreci kısıtlıyor gibi ama işte sosyal medyadan sizin de böyle yaptığınız gibi e, biraz da o şekilde götürmeye çalışıyoruz çok şükür. Merkez Efendi ilçemizde e, yüz kırk camimiz var. Elhamdülillah bunun yüz on tanesine yakınını gezdik hocam. Yani irşat programları e, çerçevesinde sabit gittiğimiz camiler var ama bunun dışında mümkün olduğunca ben Müftü Hocam'la istişare ederek e, Merkez Efendi'deki bütün camileri harf sırasına koyarak e, dolaşmaya gayret ettim ve bugün elhamdülillah yüz on tanesini gezdim, yüz kırk caminin. Uzak mahalleler dediğimiz, gerçi Merkez Efendi'ye en uzak mahallesi işte e, yirmi kilometre falan, anca belki on beş yirmi kilometre ama onlara da gittim. Oradaki arkadaşları da ziyaret etme imkanı bulduk. Hatta bazısında bölgesel ziyaret gibi oldu. Yani üç dört mahalle bir araya geldik. Güzel oldu. Ee, çok şükür. Yani cami cemaatinin irşatının yanında arkadaşların da e, irşat demeyelim de muhabbeti ihtiyacı olduğunu hissettik. E, böyle bir şey yaptık. E, arkadaşlar da memnun oldular, Allah razı olsun. Biz de memnun olduk. Onlarla birebir yüz yüze e, özel bir tanışma olmuş oldu. Sadece camilerine ziyaretten öte arkadaşları aslında bir ziyaretle, e, ziyarete gitmiş olduk. E, bu anlamda güzel oldu. Dört tane yatılı kız Kur'an kursumuz var. Bir tane de erkek Kur'an kursumuz var. Gündüzlü e, proje Server Gazi İmam Hatip Ortaokulu'nda. E, onları ziyaret ediyoruz. Hafızlık Takip Komisyonu'nda e, onları da dolaşıyoruz. Hafızlarımızı e, nasıl gidiyor, ne yapıyorlar? İşte tecrübelerimizden e, onlarla paylaşmaya çalışıyoruz elhamdülillah.
Hocam şimdi çok güzel. Yani e, altı ayda yüz on tane cami ziyaret ettik.
Gezdik hocam elhamdülillah.
E, elhamdülillah ki e, bu kadar bir normalde göreviniz yok. E, bu kadar çeşitli ama e, tanıma adına çok güzel bir e, çalışma olmuş.
Evet.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun.
Şimdi e, Merkez Efendi'de bu e, gıda paketi e, çalışması da e, var. Bir de ondan bahsederseniz misafirlerimiz haberdar olsunlar inşallah.
Evet. E, Müftü Hocam Talat Özmetin refakatinde e, öncelikle tabii üç aylar girince böyle bir şey yapılabileceğini, işte Diyanet İşleri Başkanlığı'nın e, ve Türkiye Diyanet Vakfı'nın başlattığı iyilik hareketleri e, nezaretinde böyle bir şey biz de düşündü arkadaşlar. Allah razı olsun. E, gayretli arkadaşlar bir araya gelerek e, öncelikle Regaib Kandili'nde üç yüz paket dağıtıldı. Daha sonra da e, Miraç Kandili'nde beş yüz elli paket dağıtıldı. E, Tabii Allah razı olsun hayırsever vatandaşlarımızın teveccühüyle e, ihtiyaç sahibi kimselere hakikaten bu sadece tabii görünen yüzü aslında işte fatura ödemeden böyle ihtiyaç sahiplerine başka farklı e, hizmet e, ne diyelim hayırların ulaştırılması noktasında hakikaten arkadaşlarımızın gayreti oldu. Allah razı olsun. E, biz tabii kendi penceremizden bakınca belki çok fazla göremiyoruz ama onların yanına gidince işte bir ev tamam belki bir maaşı var ama adamın dört tane beş tane çocuğu var hocam. İki tanesi üniversitede, iki tanesi lisede e, okuyor. E, bu adam haliyle zor bir süreç e, bu kimse için e, yardıma ihtiyacı olduğunu hissediyorsunuz. E, hakikaten ihtiyaç sahibi hissediyorsunuz. E, hatta daha enteresanı Kur'an'ın ifadesiyle dışarıdan öyle görmüyorsunuz ama siz onları tanıyorsunuz diyor ya ayet-i kerimede.
Evet.
E, biraz da öyle oldu aslında. Allah razı olsun hayırsever vatandaşlarımızın yardımıyla e, Miraç Kandili'nde de beş yüz elli paket ulaştırıldı. İnşallah bu kar topu misali büyüyerek devam edecektir diye düşünüyoruz.
İnşallah. E, o zaman bu e, çaba Berat'ta da devam edecek anladığım kadarıyla.
İnşallah öyle görünüyor yani.
Ramazan'da da artarak inşallah.
Evet, inşallah.
Evet, ÖZGÜR ASLAN hocamın okumayı sevdiğini biliyoruz. Ee, misafirlerimiz de haberdar olsunlar.
Allah razı olsun.
Bu ara gündeminizde neler var, ne okuyorsunuz? Bir de ondan e, haberdar olalım hocam.
Yani son zamanlarda biraz daha yeni deyimle aktüelite mi diyorlar hocam? Gününü, günü takip etmeye çalışıyorum. Yani e, mesela geçen ay sonu e, yirmi sekiz Şubat'la alakalı İskender Pala'nın iki darbesini okudum. İki darbe arasında kitabını okudum. E, bunu devam ettirmeyi düşünüyorum aslında. E, bu haftada malum e, on sekiz Mart, on iki Mart, on sekiz Mart arkasından Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınları iki bin on beş yayınından çıkan çok güzel özet bir kitabı var. Bir Milletin Yeniden Dirilişi Çanakkale. Orada kısa kısa makalelerden oluşuyor. Ee, çok nezih böyle yani her yerde okunabilecek bir kitap. Ee, onu okuyorum Ahmet Hocam. Ee, bayağı da yarıyı geçtim. Yani Çanakkale'yi yeniden bir hatırlıyorum ee, diyebiliriz.
Güzel, bereketli olur inşallah. Çünkü o e, unutmamamız gereken ya da kelime, bu kelimeye çok alışmışız hocam.
Kesinlikle.
E, bunu hatırlamamız gereken, sürekli hatırlamamız gereken bir unsur.
Evet.
Şöyle bir şey okumuştum. E, Amerikalılar, e, biz birisi, bir yakınımız veya değerli biri vefat ettiği zaman ne deriz biz?
Yad etmek mi?
Yok, seni asla unutmayacağız. Genel e, ifademiz budur.
<laughs> Evet. Arkasından. Hmm.
Amerikalılar da şunu <laughs> diyormuş hocam, seni daima hatırlayacağız.
Hmm.
Yani bizim kurduğumuz cümlenin içinde bile unutma tabiri var.
<laughs> O zaman o zaman öyle değil.
O yüzden ha, yani öbürü daha hoş, e, seni daima hatırlayacağız.
Evet.
Biz de e, Çanakkale'yi daima hatırlayacağız inşallah. E, onu hatırladığımız müddetçe daha iyi bir noktalara e, geleceğiz, gelmeye de devam edeceğiz.
İnşallah. İnşallah. Ben akşam mesela Ahmet Hocam o kitabı okurken şunun farkına vardım. Biz on sekiz Mart'ta aslında bir zafer kutluyoruz değil mi? O zafer kısmı sadece şey, e, deniz savaşları zaferi. Ondan sonra kara savaşları e, Ağustos Eylül ayına kadar devam ediyor. Yani iki yüz binin üzerindeki şehidi o süreçte veriyoruz aslında. Çünkü o süreçte e, rivayete göre yetmiş, seksen, yüz arası bir şehit veriyoruz.
Evet.
E, tabyalar tahrip ediliyor ama asıl ondan sonra kara savaşları başlıyor. Denizden geçemeyeceklerini anlayınca e, Eylül ayına kadar maalesef o şehitlerimiz orada e, bir taraftan Sarıkamış, bir taraftan da Çanakkale, e, birçok şehitlerimizi verdiğimiz insanlar yani Allah rahmet eylesin hepsine.
Tamam. Şimdi değerli hocam, e, şöyle diyelim, komutanın bizden olduğu zamanda biz zaferi kazandık, deniz zaferini.
Evet.
Ama komutanların Alman olduğu dönemde e, işte on binlerce, yüz binlerce şehit verdik.
Şehit verilmiş.
Yani o, o komuta kademesinin başta e, Liman von Sanders,
Evet.
beşinci Ordu Komutanı o olmak üzere ki e, on beş bin civarında subay varmış hocam Osmanlı ordusunda o yıllarda, Birinci Dünya Savaşı yıllarında. bin beş yüz tanesi Avusturyalı, on üç bin beş yüz tanesi de Alman subay bizim ordumuza komuta ediyormuşmuş.
Evet.
Ve onların e, askerlerimizi, dedelerimizi şehadete bilerek gönderdikleri, işte siperlerdekilerin üzerine süngü takarak gönderdikleri on binler var.
Evet.
E, bunları da bilmemiz ve e, deniz zaferinin zaferini kutlayarak diğerinden de eğer güçlü olmazsak e, ders almamız gerektiği noktasında Çanakkale'yi öğrenmemiz ve tanımamız e, gerekiyor.
Evet.
Bu da bizim için önemli bir nokta.
İyi okumamız gerekiyor yani. Tarihi iyi okumamız gerekiyor Ahmet Hocam dediğiniz gibi. Ee, yani şöyle bir ifade var ya, e, Müslüman geçmişi tezekkür, bugünü tefekkür, yarını da tedebbür etmeli derken aslında o tezekkürün içerisinde tarihi iyi bilme, bugünü iyi e, okuyup e, kritiğini, değerlendirmesini iyi yapabilme ve geleceğe yönelik de tedbir alabilme bilincinde, şuurunda olması lazım her daim.
Kesinlikle.
Evet hocam, e, Özgür Aslan hocamın e, hedefleri nedir? Hayalleri, idealleri, bir de ondan bahsedelim. Ondan sonra muhabbetimizi tamamlayalım.
Yani ben hep şunu diyorum, e, çok böyle uçuk hedeflerim yok ama e, şu anda bulunduğum e, mevkiyi ya da ünvanı en güzel şekilde layıkıyla yapabilmek istiyorum her zaman. Yani vaizden ötesi olabilmekten önce iyi bir vaiz olabilmem gerektiğini düşünüyorum. İşte bu anlamda arkadaşlarla tanışmaya gayret ediyorum. Vaazıma çıkarken e, yeniden hazırlıyorum her hafta vaazımı mesela. Bir kitaba bakıyorum, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınlarına bakıyorum, farklı yayınlar varsa onlara bir hızlıca bakıyorum. O anlamda faydalı olmaya çalışıyorum. İnşallah da öyle oluyoruzdur diye ümit ediyorum. Yani e, kısa vadede hedefim bu. Uzun vadede Allah sağlık afiyet versin. İnşallah e, en iyi şekilde insanların istifade edebileceği şekilde irşad, tebliğ Hazreti Peygamber'in önderliğinde, onun rehberliğinde devam edecek diye düşünüyorum.
İnşallah. Şimdi e, Denizli'de devam mı görev, başka hedefler var mı? Başka yerler.
Şimdilik Denizli'deyiz. Yani şimdi vallahi hocam ben hiçbir zaman yani şuraya tayin olayım da orada daha iyi çalışırım demedim.
Sonra
Ee, zamanı bıraktım biraz daha ama gittiğim yerde elimden geleni yapmaya çalıştım.
Allah kolaylık versin inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun.
Biz de
İnşallah burada da öyle olacaktır yani.
e, patenti sana ait güzellikleri ortaya koymanı ki e, altı ayda yüz on cami ziyaret etmem bu apayrı bir güzellik.
Evet.
Bundan dolayı tekrar tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. E, güzellikleri Denizli'de yayabilmeniz ve daha da artırabilmeniz ve sizin vesilenizle artmanızı temennisiyle.
İnşallah.
Evet hocam, muhabbetimiz sona ermek üzere. Son sözlerinizi alalım, ondan sonra bitirelim inşallah.
Ee, acizane yani e, az önce söylediğim gibi yani bulunduğumuz yerde en iyi şekilde hizmet etme gayretinde oluruz inşallah. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Çünkü bu birlik, beraberlik önce bize lazım. Yani başkalarına tavsiye ettiğimiz şeyi önce kendimiz yaşamamız lazım. Ki başkalarına sadece e, sözle değil, aynı zamanda davranışla, fiiliyatımızla, yaşantımızla örnek olabilelim. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyleydi. E, sadece sözle tebliğ değil, e, yaşantısıyla daha çok etkiliyordu insanları. Biz de öyle olursak, daha samimi, daha içten davranırsak e, insanları daha çok etkileriz diye düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Rabbim bu konuda hepimizin yardımcısı olsun. Teşekkür ediyorum hocam.
İnşallah.
Bir muhabbetimize katıldınız. Allah razı olsun.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz Ahmet Hocam. Bize öncülük ediyorsunuz bu konuda da, yani sosyal medya kullanımı ve e, bu alanda irşad etme noktasında, sohbete katılma, sohbet etme tecrübesi noktasında öncülük ettiğiniz için biz teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Bakalım daha güzelini senden bekliyoruz inşallah.
<laughs> İnşallah.
Evet değerli misafirler, bugün e, Çat Kapı muhabbetimizin e, on beşincisini gerçekleştirdik. Rabbimize hamd ediyoruz. Hamd ediyoruz. E, misafirimiz Denizli Merkezefendi Vaizi Özgür Aslan Hocam'dı. E, hocamla şöyle bir e, yaptığı güzellikler paylaştığı bir e, muhabbet gerçekleştirdik. Teşriflerinizden dolayı sizlere de teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.